Ne oldu Orkun? Güzel mi?
Kafasından düşüyor da bunlar, ona göre.
Ne olmuş Orkun?
Kafasına takıyordum, düşüyor.
Orkun ne takıyorsunuz kafana?
Yeter acaba.
Babaannem ne takıyorsun?
Ya düşüyor dedik, düştü ya. Takılmıyor. Neyse ben dayıma yemek pişireceğim.
Orkun. Hadi sen.
Dayıma köfte. Köfte.
Orkun sen ne pişireceksin babaanneciğim?
Tavuk. Tavuk.
Sen ne pişireceksin babana Orkun?
Baba.
Irmak dayısına köfte yapacakmış. Sen babaya ne pişireceksin?
Bak. Dayıma neler pişireceğim ben. Dayıma neler pişireceğim.
Evet, havuç pişirecek.
Ben de ne pişireceğim söyleyeyim mi?
Sonra tavuk.
Salam köfte.
Hı.
Ay salam köfte tavuk.
Tamam. Hadi kim birinci olacak?
Bu kadar.
Pişirin de görelim.
O zaman döküyorum. Bismillah benden bismillah. Ben daima yemek pişireceğim şimdi arkadaşlar.
Orkun sen de pişir.
Ay. Bakın arkadaşlar de. Hadi.
Orkun sen babaya ne yemeği pişireceksin? Kime pişiriyorsun Orkun?
Baba.
Oy kurban olurum sana.
Aa, ben de piş ben de söyleyebilir miyim ne pişireceğim?
Söyle.
Mısır, köfte, tavuk, salam, pat ay bunun adı nedir? Havuç.
Havuç.
Patates diyecektim ya.
Tamam, sen de hepsini katarsın.
<laughs>
Evet oğlum.
Patates ne demek ya? Havuca patates demek ne demek?
Tamam, olabilir Irmak.
<laughs> Ay.
Hadi pişirin, başlayın.
Ay derinmiş. Derin. Ha, ha hava.
Yok, orası açık oluyor onlar.
Ha açıkmış. Benimki de öyle ama benimki küçük değil. Orkun bekle. Beni bekle. Ben dayıma bir de bu bu. Şimdi o, kapağını kapatayım. Kapatayım kapağını. Şimdi ocağa çık.
Orkun ne pişti?
Dön.
Kime pişti?
Anneanne bakar mısın bir ben ne yapıyorum?
Aferin sana. Evet. Orkun kime pişiriyorsun?
Hı.
Ne pişiyor?
İki.
Köfte. Kime pişecek o köfte?
Şöyle babaya. Tamam mı? Baba.
Hadi başlayın.
Benim yemeğim şimdiden pişti bile.
Tamam.
Ah! Ya benim yemeğim.
Başlayın. Kim önce pişirecek?
O zaman dökelim. Dök yemeklerini. Of ya bayağı yemek veriyorum.
Hadi karar verin artık.
Tamam benim ben koydum yemeklerimi.
Aha.
Evet, Orkun'un pişti. Irmak sen pişirdin mi? Tamam.
Pişti. Aha. Buyurun. Benim yemeğime bakar mısınız?
Evet. Evet, çok güzel.
Aha.
Bakalım. Evet. Sen getir yemeğini.
Buyurun.
Ona da bakalım. Hmm, köfteler güzel kızarmış.
Dur. Evet.
Havuçlar da pişmiş.
Ben de.
Aferin, çok güzel.
Mısır da pişti, tavuk da pişti, salam da pişti, köfte de pişti.
Çok güzel oğlum. Elinize sağlık.
Dur, dur. Hadi Orkun yiyelim.
Pişti.
Aa, dayıma vermeyi unuttum.
Hadi şimdi yemeğe başlayın. Kim önce bitirecek?
Ama dayıma verecek. Tamam.
Dayın gelince tekrar pişirirsiniz onu. <laughs> Dayın, dayına tek. Hadi başlayın.
Aa, ben bitirdim Orkun'dan önce.
Kimin bitti?
Benim bitti, bakar mısınız?
Orkun senin neden bitmedi?
Kemirdim ben bunları, bakın. Aha, bitirdim. Orkun bitiremedi.
Evet, Orkun bitirememiş. Tekrar yarışalım.
Tamam.
Kim önce bitirecek?
Bitirdim.
Sen mi? Başla hadi Orkun.
Ben mi? Orkun daha yemeğe başlamadı. Bir tane ağzına sok.
Tamam, Orkun başla.
Bırak.
Irmak sen hep çok hızlı yapıyorsun, olmaz.
Olur.
Orkun'u beklemen gerekiyor. Orkun başla oğlum.
Orkun hadi başla oğlum, başla.
Ay gözüne değdi elin.
Oynamıyor.
Orkun hadi başla çocuğum.
Ye ye. Ye çocuğum, ye ye. Ben bitirdim. Yavaş yavaş bitirdim.
Hayır olmaz. Sen o kadar obur değilsin. Hemen bitirmemen gerekiyor. Orkun'u bekle. Orkun. <clears throat> Hepsinden ye. Afiyet olsun. Orkun havuçtan yedin mi? Köfteden yedin mi?
Hı hı.
Hani yememişsin duruyor.
Benim de duruyor.
Orkun havucunu yer misin? Çok sağlıklı havuç.
Hadi yiyelim.
Aferin oğluma. Bir tane de mısır ye. Irmak çok gayretlisin. Aferin. Mısır ye Orkun.
Ben bitirdim önce. Aa, Orkun bitirmiş ya.
Aferin.
Tamam.
Doydunuz mu?
Oh, ay çok doyduk. Ben yemeğimi buraya koyuyorum.
Tamam. Yemeğiniz kaldı mı?
Uy. Kaldı. Önce bir çay içelim yani.
Hadi üstüne bir bitki çayı için.
Çay.
Yemek tencerelerinizin, tavalarınızın kapaklarını kapatın.
Aa, bunları bulaşığı yıkamamız lazım.
Hayır, içinde yemek kaldıysa kapağını kapatabilirsin.
Ha, benim kalmadı.
Tamam, bulaşıkları yıka o zaman.
Ben bulaşık yıkayacağım arkadaş.
<clears throat>
Sünger gibi bunu kullanacağım, sallama çay.
Hayır, öyle olmaz. O bitki çayındı senin.
Sünger bitki çay ne fark eder?
Orkun.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Orkun sana bakıyor.
Fark etmez yani.
Ne yapıyorsan onu yapıyor.
Fark etmez.
Orkun, bir tane bitki çayı iç babaanneciğim hadi.
Vay.
Aferin. Az önce bulaşık yıkadın onunla.
Tamam şimdi suyla. <laughs> Bunları suyu gibi kullanacağım.
<clears throat>
Yıkandı bakın tertemiz oldu arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Abi ne salla, tamam tamam gösterme.
Bitti. Yemekler de yendi. Şimdi bulaşıklar yıkanacak.
Tamam ben bulaşıkları yıkayabilirim. Yemek Aa, köfte.
Ne var oğlum?
Tamam al bakalım.
Ne pişiriyorsun Orkun?
Köfteni gönderdim. Anneanne. Hı. Güzel oldu mu?
Başka ne pişiriyorsun?
Yemeğimi alayım.
Oğlum bana niye atıyorsun babaanneciğim?
Atma atma arkadaş. Şöyle göstereceğim.
Sen onları pişireceksin.
Hadi pişir artık pişir sen.
Hadi Orkun Bey bir yemek yap sen.
Kim daha güzel pişirirse. Kim pişirir?
Hadi kim önce pişirecek? Anneannesini yap. Orkun, babaannem hadi ocağın üstüne koy tavanı.
Pişti. Anneanne pişti.
Pişti mi? Ama çok çabuk pişti, olmaz ki.
Sen konuşana kadar bizim benimki pişti. Ben